Olayı bize nakleden sahabi kim? Süheyb-i Rumi. Neden o naklediyor? Önemli bir şey. İşkence görüyorlar Mekke'nin o ilk günlerinde. O, Bilal, Ammar, babası Yasir, anası Sümeyye, Habbab İbni Eret ve diğerleri, hepsinden Allah ebeden razı olsun. Çok büyük bedeller ödüyorlar. Öyle ki artık dayanamayacak noktaya geliyorlar ve o anda Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onlara adeta şunu dercesine mümin genç kıssasını inen Buruç suresinin gölgesinde anlatıyor. Söylenen mesaj şudur: yürüdüğünüz yol risalet yoludur. Sizler bu davanın mensuplarısınız. Risalet davası demek yeryüzünün en önemli davası demektir. Bu davanın temsilcisi ve yolcusu olduğunuz zaman yürüdüğünüz yollar dikenleşecek ve ayağınıza dikenler batacak. Birileri size çelme takacak. Birileri sizi o yoldan almak için binbir fırsatı kollayacak. Birileri size iftira atacak. Birileri size çamur sıçratacak. Birileri size farklı farklı şeyler yapacak. Dayanamayacaklar, işkenceler yapılacak ve hayatınıza kastedilecek. Bu yolun zor bir yol olduğunu bilin, bilin ve kendinizden önce bu yolda yürüyen o büyüklerin ayak izlerine bakın. Bakın sizden öncekiler, aynı yolun yolcuları olan o yolcular neler çekmiş, neler görmüşler. Bunu bilin ki bu davanın ucuz olmadığının farkına vararak adımlarınızı çoğaltın. İşte sallallahu aleyhi ve sellem Süheyb-i Rumi gibi işkenceler altında inleyen, hicret yolunda bütün malına el koyulan, beş parasız bir biçimde Yesrib'e gönderilmek durumunda kalan o büyük insan ve onun şahsında diğer sahabileri bu kıssa çerçevesinde yolun ahlakını, usulünü, uslubunu öğretme açısından mümin genç kıssasını anlatıyor.